Japon hanedanlığına gidiyoruz bugün sizlerle. Sakaba kılıçlarınızı hazırlayın. Çarpışacağız. 1959 yıllarının bahar ayları. Kyoto'da sakura ağaçlarının gökyüzünü, düşen çiçeklerin toprağı kapladığı dönemler. Showa Hanedanlığı isimlerinin bir kısmının kask markası olacağından habersiz, has bahçelerinden birinde gezintiye çıkmak üzeredir. Bugünkü konuğumuz Shoei. Showa Hanedanlığından Sho ve şirketin kurucusu Eitaro Kamata'dan Ei kısmının alındığı uydurma bir kelimedir. Eitaro 1954 yılında bir adamla karşılaşır. Bu adam şehri her ziyaret ettiğinde Eitaro'nun ailesinin hanında kalan Soshiro adlı biridir. Soshiro bu arada aslında çok yakından bildiğimiz başka bir efsanenin sahibi. Bu efsane namı diğer Honda. Shoei kaskların büyük bir kısmı dünya çapındaki başarısına ve kalitesine rağmen hala Japonya'da el yapımı olarak üretilmekte ve dünya çapında 800 tane çalışanı var. DOT, ECE, SNL gibi sertifikalara tabii ki sahip bir marka Shoei. Ar-Ge konusunda o kadar başarılı ki X15 modeli sürtünmeye karşı rekorlara koşan bir kask oldu. Bunu ortalama bir sürücü fark etmese de Marc Marquez'in bu konuda kaska övgüleri bitmek bilmiyor. 1967 yılında ilk tam kapalı kaskı olan Shoei SRZ'nin üretimine başlanması, 1968 Kaliforniya, ABD'de Shoei Güvenlik Kaskı şirketinin kuruluşu, 1976 dünyanın ilk karbon fiber kaskı Shoei GRZ'nin piyasaya sürülmesi, 1978 Belçika'da Shoei Avrupa'nın kuruluşu. Aklınıza gelen gelmeyen her türlü güvenlik ve sertifika programından alnın akıyla çıkan, hatta kendi kendine sertifika çıkaracak kadar sektörün ordinaryusu bir marka Shoei. İşin içerisinde bu ufak, saygılı ve çalışkan adamlar olunca ortaya çıkan ürünler de hep zirvede oluyor. Bilmem belki günün birinde rahmetli Cem Karaca'nın söylediği gibi Gülhane Parkı'ndaki o ceviz ağacının dibinde bir Türk evladı da yeşil papağanların leylek yuvalarının altında dünyaca ünlü bir markanın temellerini atar. Shoei markasına benim yorumum, Japonların her işte başarılı olduğu gibi kask sektöründe de öncü bir marka yaratmış olmalarından dolayı öncelikle kendilerini tebrik ediyorum. Benim üzerine fazla söyleyebileceğim bir şey kalmamış oluyor. Şu an bu videoyu çektiğimiz kamera bile onların elinden çıkan harika bir ürün. Kendilerini tebrik ediyorum. Çok başarılı bir kask. MotoGP'de kabul görmüş bir kask zaten. Toplumda, sürücüler arasında da kabul görmüş bir marka. Ülkemizdeki fiyat performans açısına gelecek olursak maalesef ki biraz fiyatları artmış olsa da emin olun verdiğiniz paranın hakkını alabileceğiniz güvenlik ekipmanıdır. Ve kapanışa gelecek olursak şu an içinde bulunduğumuz takvim, tarih, dönem benim için ve bizim için çok önemli bir dönem. 3000 yıllık Türk tarihinin genç delikanlı devleti olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 100. yılına girdiğimiz bugünler belki de bir başarı hikayesi sayfalarının yazıldığı ilk anlardır. Muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kanda mevcuttur.
Kanınla sulanan toprak, bu göğe yükselen bayrak, bu Tanrı'nın ordusu. Şahit olsun yakın Irak, kanınla sulanan toprak, bu göğe yükselen bayrak, bu Tanrı'nın ordusu.